Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu 18 Nisan 1999 tarihinde İzmir'de hayata gözlerini açtı. 1.68 metre boyunda, 54 kilo ve Koç burcudur. Liseyi Bornova'da bulunan Hatice Güzelcan Anadolu Lisesi'nde tamamlamış olan güzel oyuncu ardından oyunculuk yapmak için Tunay menajerliğine başvurmuştur. Ünlü oyuncu birçok dizilerde rol almıştır. En son olarak ise Emanet dizisinde başrol oyuncusu olarak yer alan güzel isim bu zamana kadar sadece dizilerde oynamıştır. Hayvanları çok seven ve onlarla vakit geçirmekten büyük keyif alan ünlü isim ayrıca Mustafa Kemal Atatürk'ün aşığı bir oyuncudur. Bu kadar arkadaşlar. Dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle.